Merhabalar herkese. Dünya Blitz Şampiyonası'ndan beğeneceğinizi düşündüğüm oyunları paylaşmaya devam ediyorum. Bu kez beyaz taşlarda Jan Nepomniachtchi var, siyah taşlarda ise Daniil Dubov var. Bakalım bu iki taktiği kuvvetli isim arasındaki üç dakika artı iki saniyelik mücadelede neler yaşanmış. Aslında ben bu iki Rus büyük usta arasında bir gerginlik bekliyorum ama henüz kameralar önüne yansıyan bir gerginlik yok. Beklememin sebebi ise iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonluğu maçı sırasında Daniil Dubov'un öncesinde ve sırasında Daniil Dubov'un Carlsen'in ekibinde yer alması. Nepo ise buna e, nötr kalmasını, e, tarafsız kalmasını tercih ederdim şeklinde bir açıklama yaparak karşılık vermişti bu sorulduğunda. Ama bakalım şimdi bu oyunda neler yaşanmış. Dediğim gibi henüz bir gerginlik e, kameralar önüne yansımış değil. Arka tarafta ne kadar arkadaşlar onu bilemeyeceğim. E dört ile oyuna başlayalım. C beşte Sicilya savunması gelirken at F üçte devam etmiş Nepo mücadeleye. E altı, D dört açık bir Sicilya oyunu izleyeceğiz. C D dört, at D dört, at F altı ile E dört istenince at C üç, at C altının ardından da at B beş hamlesini oynuyor. Nepo burada D altı karesine doğru bakışını atıyor ve e, tabii ki daha sık tercih edilen varyantlar var ama altıncı hamlede Dubov hem bizi hem de Nepo'yu şaşırtıyor ve fil C beş ile beraber Kobra varyantını tercih ediyor burada. Fil C beşten sonra at D altı şah ve tabii ki siz fili C beşe oynadıktan sonra gidip D altıya vurmanız çok mantıklı değil. Hem tempo kaybediyorsunuz hem aynı şey oluyor. Yani henüz altıncı yedinci hamleden bir hamle rakibe hediye etmenin bir mantığı yok sonuçta. At D altıdan sonra Daniil Dubov'un buradaki hazırlığı şah E yedi ile beraber kendi rokunun bozulması ama D altıdaki at isteniyor. Tabii burada hazırlık bu yönde. Dubov'un hazırlıkları meşhurdur bilirsiniz. Fil F dört ile beraber Nepo D altıdaki atı savunurken E beş hamlesi geliyor Dubov'dan hemen ve diyor ki hem ben F dördü istiyorum hem D altıyı istiyorum. Ne yapacaksın? Tabii ki Nepo at F beş ile beraber önce şah çekerek atını kurtarıyor. Dubov burada şah F sekize kaçarken fil G beş ile beraber şimdi Nepo da filini kurtarmış oldu. F altı atını açmaza alarak fil B dört oynuyor burada Dubov ve C üçteki atı açmaza alıyor. Şimdi de fil C dört ile beraber diğer filini geliştiren Nepo tabii ki hızlıca kısa rokunu atmak isteyecek. Özellikle e, böyle nasıl diyeyim, rakibinizin bir açılış hazırlığı varken biraz daha sağlam bir yola girmeye çalışıyorsunuz. Fakat fil C dördün üstüne burada Dubov D beş ile beraber tempolu bir hamle yapıyor. Neler yapıyor? E dörde bakışı var. C dörde bakışı var. Aynı zamanda filin de F beşe doğru bir bakışı var. Burada oynanmamış ama E çarpı D beş yoluna da bir baktım. E çarpı D beşten sonra işte fil çarpı F beş, D çarpı C altı, vezir D bir ile beraber hani F altı açmazından kendimizi kurtaralım. Kale D birden sonra da B C altı hamlesi E, oynanabilirmiş. Yine e, beyazların çok hafif üstün olduğu oynanabilir bir mücadeleye doğru gidiyoruz ama taş kırışları istemiyoruz. Birazcık daha ortada heyecan kalsın istiyoruz tabii ki. D beşten sonra burada Nepo Varyantı hatırlamakta birazcık zorlanıyor. Mimiklerinden de bu anlaşılıyor ve fil F altı ile beraber yine de en doğru tercihte bulunuyor. Tabi daha önce büyük ustalar arasında bu varyant oynanmış. Fil F altıdan sonra vezir F altı oynanıyor ve fil çarpı D beş ile beraber Nepo diyor ki ben bedava piyonu aldım, bir piyon üstünüm, ne yapabilirsin ki? Ne yapacak Dubov da? Tabi açılış hazırlığı yapıp da bir piyon geride kalacak hali yok. Fil çarpı F beş ile beraber o piyonu aslında geri alabiliyor. E çarpı F beşten sonra daha önce burası Pavel Ponkratov Eltaş Safarlı arasında oynanmış ve on dördüncü hamledeyiz. Vezir F beş ile devam etmiş Eltaş. Devamında da mücadeleyi kazanmış Eltaş siyah taşlarda. Fakat Daniil Dubov'un buradaki hamlesi tamamen yeni bir oyuna götürüyor bizi. Kale D sekiz oynuyor Daniil Dubov. Biraz daha tahtada istekleri birazcık daha nasıl diyelim canlı tutmaya çalışıyor. Rakibini baskı altında almaya çalışıyor. F beş her zaman alabilirim. D beşi de açmaz aldım. C üç zaten açmaz da, yani sen ne yapacaksın şimdi diyor rakibine. Burada bir vezir F üç hamlesi oynanabilirmiş. Tabii Nepo'nun varyantı hazırla, hatırlaması bir süre aldı. Dubov buraya kadar hiç düşünmüyor. Süresini arttırıyor Dubov. Öyle söyleyeyim. üç dakika artı iki saniye. O iki saniyeleri ekleye ekleye Dubov'un üç dakikadan fazla süresi var hala. Nepo ise yavaş yavaş artık zamanının üçte birine gelmiş durumda. bir dakikası falan var buralarda ve vezir F üç hamlesini oynayabilirmiş burada Nepo. Birazcık daha sağlam gözüküyor. Yani C üçe bakıyorum, D beşe bakıyorum, F beşe bakıyorum. Hani her şeyi sağlamlaştırıyormuş gibi hamle ama ya buna da at D dört hamlesi var. Muhtemelen bunları istemiyor Nepo. Yani vezir E dört oynayacak ama bu atın D dörde yerleştirilmesi, yerleştirilmesini tercih etmedi diye düşünüyorum. Ve A üç ile beraber B dörtteki fili kovmaya karar veriyor. A beşe kovuluyor bu fil. A beşe çekiliyor bu fil ve şimdi de B dört oynuyor. Dubov'un düşündüğü hamleler çok enteresan. Burada fil A beşi düşünüyor. Ardından da bu hamlede düşünüyor Dubov. Tabii Dubov burada e, maceraya girmeden fil B altı oynamış. Maceraya girmeden dediğim tercih etmiş olduğu açılışı düşünürseniz bayağı bir macera var aslında tahtada. Çünkü henüz beyazların rok atamadığını görüyoruz ve bu taşlar da istediği konumlarda değil. Merkezi konumlarda ama istediği konumlarda değil. Çünkü ne savunmalı o taşlar düzgün ne de e, düzgün bir yapı oluşturuyormuş gibi de gözükmüyor. Çünkü işte biri açmazda, diğeri istenirse e, savunulması gerekecek gibi taşlar var. Burada Dubov fil B altı çekmiş dediğim gibi ama at B dördü siz düşünüyorsunuz. Ben düşünüyorum. Dubov da düşünmüş. At çarpı B dört alınsa neler olacaktı? Ben de size onu göstereyim. At çarpı B dörtten sonra A B dört ve fil B dört hamlesinden sonra yani şimdi C üç yine istekte, yine üstüne bir de açmazda kalıyor. Üstüne zaten D beş açmazdaydı. Beyazların buradaki en doğru tercihi kısa rok hamlesiymiş ve fil çarpı C üçten sonra da kale A yedi hamlesiyle beraber oyun devam edebiliyormuş. Ya çok keskin varyantlar tabii ki hesaplamak Oldukça zor. En iyi hesaplayanlar zaten burada oynuyor gördüğünüz gibi. Kale çarpı A yedi ile beraber eşit bir oyun olur diyor bilgisayar ama yani düşündüğümüzde ya bu D beş açmazdaydı, D beşe basamıyor muyum? Siyahların da sıkıntısı şah F sekiz ve kale H sekiz durumu. Burada aslında bir kale eksik oynuyor adam. Yani onu kompanse etmesi gerekecek. D beşe istediği gibi basamıyor sekizinci yatay zayıflığından ötürü. Bunu ben biraz devam ettirdim. Size ufak bir spoiler vereyim buradan. Fil B altı oynamış Daniil Dubov. Fil B altıdan sonra fil o çapraza bakmadı, bu çapraza baktı. Hala önemli bir çapraz tabii ki ve burada Nepo artık diyor ki ben rahatladım. Açılıştan kurtuldum. Sürem az maz ben bilmem, ben kısa rokumu attım diyor. Fakat Daniil Dubov'un zorlamaları devam ediyor. Burada fil D dört oynuyor Daniil Dubov. Ya daha önce de gösterdik ama C üç şimdi istekte kaldı. Aynı zamanda D beş de dolaylı yoldan istekte kalıyor. Çünkü C üçe vuracak. Arka tarafta yine D beşlerde sıkıntılar olacak. Ve burada Nepo adına tek hamle var. O tek hamleyi de hızlıca oynuyor. At E dört hamlesi. At E dört atı kurtardı ve ver veziri dedi ama vezir sakin bir şekilde F beşteki piyonu alıyor burada. Şimdi tahtaya bakmanızı istiyorum. Çünkü A birde taş istekte. E dört baskı altında, D beş de istekte. E bu adam ne yapacak? Bütün taşlar gördüğünüz gibi istekte kalmış oldu. Piyonlarla beraber de istediği gibi destekleyememiş oldu beyazlar taşlarını ve Nepo tabii ki böyle durumlarda birçok taş istekteyken taş kırışıyla çıkmaya çalışacak buradan. Fil çarpı C altıyı alıyor ve B C altıdan sonra oyunun en kritik anı geliyor. Henüz yirminci hamledeyiz ama Nepo'nun süresi oldukça azalıyor burada. beş saniyeye kadar düşüyor. Hatta üç saniyeye kadar düşüyor hamleyi oynarken. Burada ne oynardınız beyaz taşlarda olsaydınız? Sözü size bırakayım bakalım. E, Nepo'dan daha iyi bir hamle bulabilecek misiniz? Aslında E dört atının istekte olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda değişik istekler var burada. Neden? Şöyle göstereyim. Burada basit bir şekilde zaten hamleyi düşünmüşsünüzdür diye devam ediyorum. Vezir D üç hamlesi burada en doğru hamleymiş. Çünkü sen fil A bir alamıyorsun. Arkada D sekiz boşta. Aynı zamanda yani mat oluyorsun zaten. Aynı zamanda E dördü de savunmuş oldum burada. Fakat işte burada bazı sıkıntılar var. Nepo muhtemelen buradaki sıkıntıları istemedi. Çünkü vezir C sekiz çekecek, D sekizi tutacak ve artık istek şu. Burada fil çarpı F iki alıp ardından kale çarpı D üç istekleri. Yani fil F iki kale D üç ile beraber, ben gösteremedim ama evet, fil F iki kale D üç ile beraber veziri düşürmek istiyor şah çekerek. E bir diğer taraftan zaten fil A biri de istiyor. Yani buralarda yine Nepo kaybedeceğini düşünürken üç saniyesinin kalmasıyla da beraber vezir D iki hamlesini oynuyor. Vezir D iki ve artık E dörtteki atın boşta kaldığını görüyoruz ve vezir çarpı E dört ile beraber Daniil Dubov sakin bir şekilde bu atı alıyor. Henüz yirminci hamlede rakibine karşı Dünya Şampiyonluğu maçına çıkmış ve iki bin yirmi üçte de Dünya Şampiyonluğu maçına çıkacak rakibine karşı bir alet öne geçiyor. Burada Nepo mutlu değil ama biraz daha sürdürmüş oyunu. Kale A E bir ile beraber ver veziri diyor. Veziri verdiğince vezir F beşe kaçmış Dubov ve A dört. Tabi burada C üç hamlesi belki ya arkada D sekiz boşta diyebiliriz ama işte fil B altı ile beraber tutuluyor orası. Öyle bir sıkıntı var. Belki işte A dört A beş ile bir deneme yapılabilir diyeceğim ama o bile mümkün değil. H beş hamlesini oynuyor Daniil Dubov. C üç hamlesine fil B altı çekilmiş. Vezir E iki ile beraber şimdi E beşe bassanız da siz bir alet gerideyken, tabii ki bunlar mantıklı değil. Bir alet gerideyken vezir kırışmak e, siyahların işine gelecek. H dördünü oynuyor. A beşle beraber fil istenince fil C yediye çekilmiş. Vezir A altı hem A yediye hem C altıya bir baskısı var. Ve burada da Daniil Dubov'un H üçünü görüyoruz. Şah kanadını zayıflatacak. H kalesini buradan işletecek. H çarpı G iki istekleri var. İşte oyunun yirmi yedinci hamlesi. Nepo'nun artık süresi çok azdı zaten. Bunların hepsini o iki saniye içerisinde oynamaya çalışıyordu ve zaten konumdan da memnun değil. Eli ayağına dolaşıyor. Vezir çarpı C altı alırken Jan Nepomniachtchi'nin burada süresi bitiyor. Bu Dubov'un Nepo'ya bir garezi mi var bilmiyorum. Hem Dünya Şampiyonluğu maçında rakibine yardım et, hem yani Dünya Blitz Şampiyonası'nda böyle bir varyantı yine rakibine karşı uygula. Tam da hazırlığa denk gelsin ve e, rakibini böyle çok kötü durumlarda bırakarak, çok kötü e, hissettirerek aslında yirmi yedinci hamlede mağlup et. Vezir çarpı C altıdan sonra dediğim gibi nasıl devam eder oyun? Mesela H çarpı G iki ile devam edebilir. Çünkü F biri isteyecek burada. F bir istenecek. Şah çarpı G iki almak tabii ki mantıklı değil. Şahı oraya çıkarmak sizi mat etmekten başka bir yere götürmeyecek. Yani vezir çarpı G iki alabilirsiniz belki ama vezir çarpı G ikiden sonra da kale H altı, kale G altı tercihleri var. Zaten alet önde adam. Bu fil de utanmıyormuş gibi gidiyor. H ikiye doğru bakıyor. Veziri de oraya baskı yapacak, şah kanadına baskı yapacak yerlere getirebilirim ve bu iki kalenin pek buraları savunduğunu da söyleyemeyeceğiz. Hiç savunduğunu söyleyemeyeceğiz. Bu yüzden siyahlar adına kolay bir galibiyet olurdu. Henüz yirmi yedi hamlede gerçekten Dubov adına güzel bir galibiyet. Güzel bir açılış hazırlığı. Dubov bunları çok iyi yapıyor. Biz de bunları görmek istiyoruz. Modern zamanların, bu zamanların Tali diyorsunuz. Birçok isim diyor. Sizlerden de yorumlarda geldi, geldiği oluyor. Ben Dubov izlerken keyif alıyorum. Nepo'yu izlerken de keyif alıyorum ama burada Dubov e, biraz daha hazırlığıyla beraber öne geçen taraf olmuş diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.